Nuh suresi Mekke'de inmiştir. 28 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz Nuhu kendi milletine peygamber olarak gönderip Gayet acı bir azap başlarına gelip çatmadan önce halkını uyar dedik. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لكم O da, ey benim milletim, ben size gönderilen kesin bir uyarıcıyım. Şöyle ki, yalnız Allah'a ibadet edin, ona karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin ki, sizin günahlarınızı affetsin ve sizi belirli bir vakte, yani ölüm anına kadar azap çektirmek sizin hayatta bıraksın. Çünkü Allah'ın takdir ettiği vade gelince asla ertelenmez. Keşke bunu bir bilseniz. <laughs> ya Rabbi dedi Nuh, ben milletimi gece gündüz dine davet ettim. Ama benim davetim onların sadece daha çok uzaklaşmalarına yol açtı. كُلَّمَا دَعُوتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ وَاسْتَغْشَوْا وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا Her ne zaman onları bağışlaman için çağırdıysam, onlar parmaklarıyla kulaklarını tıkadılar, esvaplarıyla örtündüler, direttiler ve çok kibirlendiler. <laughs> ben onları bu sefer yüksek sesle davet etmeye başladım. Sonra daha sonra onları kah açıkça çağırdım, kah sessiz sedasız bir davet yönelttim. Her türlü yolu denedim. رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ Dedim ki onlara, Rabbinizden af dileyiniz. Zira o gafurdur. يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا Mağfiret dileyin ki, üzerinize bol bol yağmur indirsin. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا Size mal ve evlat ihsan buyursun. Size bahçeler, ırmaklar, su kanalları nasip etsin. مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا وَقَدْ خَلَقَكُمْ اَطْوَارًا Neden acaba siz, sizi tavırdan tavıra yaratan Allah'ın büyüklüğünü kabul etmiyorsunuz? أَلَمْ تَرَوْا كَيْفَ خَلَقَ اللّٰهُ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا Görmez misiniz ki, Allah yedi kat göğü tam birbiriyle uyum içinde yarattı. وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِمْ <laughs> gökte ayı bir nur, güneşi ise lamba yaptı. <laughs> Allah sizi yerden nebat bitirircesine bitirip yetiştirdi. <laughs> Sonra sizi tekrar oraya gönderip yine sizi oradan çıkaracaktır. Allahu ceale lekumul arda bisata litesluku minha subulan fijaja Allah yeri size bir yaygı yaptı ki onun geniş yollarında yürüyesiniz. Kâle Nûhur Rabbi innehum asavni ve atteba'u men lem yeziduhu mâluhu ve veleduhu illa hasara. Nuh, Ya Rabbi dedi, sen de biliyorsun ki onlar bana isyan ettiler. Servet ve evlat çokluğunun kendi ziyanını arttırdığı kimselere uydular. Ve mekeru mekran <laughs> Büyük hile ve tuzaklar kurdular. Sakın tanrılarınızdan vazgeçmeyin. Ve suva, yegus, yevuk ve nesri bunlardan hiçbirini bırakmayın dediler. وَقَدْ أَضَلُّوا كَثِيرًا وَلَا تَزِدِ اِلَّا ظَلَالًا Böylece onlar birçok insanı şaşırttılar. Madem ki öyle yaptılar, sen de bu zalimlerin şaşkınlığını arttır ya Rabbi. مِمَّا خَطِيَاتِهِمْ اُغْرِقُوا فَاُدْخِلُوا نَارًا فَلَمْ يَجِدُوا لَهُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ Hasılı birçok suçları sebebiyle suda boğuldular ve cehenneme tıkıldılar. Allah'a karşı kendilerine yardım edecek bir tek yardımcı bile bulamadılar. وَقَالَ الرَّبِّ لَا عَلَى الْأَرْضِ مِنَ الْكَافِرِينَ دَيَّارًا Nuh, Ya Rabbi dedi, yeryüzünde dolaşan bir tek kafir bile bırakma. İnneke in tedarhum yudillu ibadaka ve la yelidu illa faciran keffara. Zira bırakırsan onlar senin kullarını senin yolundan saptırırlar. Ve sadece kendileri gibi kafir, ahlaksız çocuklar dünyaya getirip yetiştirirler. Rabbi ve li ve li اَنْ دَخَلَ بَيْتِيَ مُؤْمِنًا وَلِلْمُؤْمِن۪ينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَلَا تَزِدِ الظَّالِم۪ينَ اِلَّا تَذَارًا Ya Rabbi, beni, annemi, babamı ve evime mümin olarak girenleri, erkek ve kadın bütün müminleri affeyle. O zalimleri ise, daha da beter eyle, daha da perişan eyle.